Evet, Şeyma Hanım'ın ikinci günü. Bugün akşam da evine göndereceğiz. Nasıl geçti ameliyat süreci?
İlk günüm zaten
Hazırlıklar nasıl mesela? Kanlarını verdiğin, kalp muayeneni oldun, değil mi?
evet. Yani zaten ben kendimi çok alıştırdığım için bu ameliyatı.
Konsantre gelmiştin zaten ve ihtiyacın da vardı, onu da söyleyeyim.
Evet, çok tabii ilk gün birazcık benim için zor geçti. Ben çok sıfır ağrıyla bekliyordum kendi kendime söyleyeyim. Ameliyat olmayacakmışım gibi. Ağrılarım mutlaka oldu ama bugün daha iyiyim mesela.
Tabii.
Tabii yani
Yani aslında bu kadar büyük bir ameliyata nazaran biz mesela daha önce 20 sene önce böyle ameliyatlar yaptığımızda, açık yaptığımızda ameliyatlarda da öyle. Dördüncü gün sıvıya başlardık. 7. gün falan taburcu olurdu hastalar. 7 gün hastanede kaldığını düşünsene.
ay, çok zor.
Değil mi? Şimdi yine bak buna adaptasyon süreci var.
Evet, o kadar öyle.
İlk 3 ay adaptasyon süreci. Biz hakikaten mideyi çok küçük bıraktığımız için kontrol tomografisini de çektik Şeyma Hanım'ın. 2 santim, 2.2 santim, yani 1,5 parmak kalınlığında bir midem var. O da duvardan duvara, içindeki boşluk değil. O yüzden hani su içmeyi bile yeniden öğrenerek devam edeceksin.
Evet.
Bazı takıldığın yerler olacak, aklına bazı şeyler gelecek. İşte sakız çiğneyim mi mesela diye bize soracaksın. Aklına gelenlerde, takıldığın yerlerde bizle iletişime geçeceksin. Ve bu şekilde ilk 3 aylık adaptasyon dönemini tamamlatacağız. Ve göreceksin ki her gün daha iyi hissedeceksin kendini. Kontrollere geldiğinde pek çok ameliyatlı hastayla karşılaşacaksın. Onlarla da konuşacaksın. Hatta biz de bazen hastalarımızdan yeni şeyler öğreniyoruz. Nazımiyeli Ali vardı mesela. Bize bezelye çorbasının çok proteinli olduğunu, çok güzel tolere ettiğini söylemişti. Besleyici olduğunu. O da geldi dün hatta kontrole. Onun bir yılı geçmişti. 70 kilo falan vermiş.
Süper.
Zımba gibi olmuş. Eskiden merdivenle çıkamıyordu ve genç bir arkadaşımız. O yüzden bu adaptasyon süreci bu şekilde. Konsantrasyon çok önemlidir bu ameliyatlarda. Ameliyat olmaya gelmeden önce muhakkak videoları izleyin, ameliyat olanlarla görüşün ve bu olaya konsantre olup gelin. Konsantre olacaksınız ve bayanlar çok daha rahat konsantre oluyor. En büyük sıkıntıları da 18-20 yaş arası erkeklerde çekiyoruz. Çünkü onlar analarının kuzusu olduğu için yani ne kalkıp iki adım yol yürüyorlar.
<laughs> Evet.
Yani yemek yemiyoruz diye ağlayanlar mı istersin? İşte gidip mutfağa çorbayı koklayanlar mı istersin? Psikolojik olarak da sıkıntı çekenlere de biz psikoterapi yardımı da yapıyoruz. Duygusal yeme bozukluğu olanlar ya da ameliyat sonrasında psikolojik destek gerekenlere psikolojik destek de verdiriyoruz. O yüzden de bunlar da bizle iletişimde kalacaksın. Biz gerektiği zaman bunlara müdahale edeceğiz. Diyetisyenimiz ben. Oldu mu? Ayağına sağlık.
Rüyada uyuyorum. Uyuduğumda rüyamda işte bir yerde yemek yediğim falan gibi.
Evet. İlk başlarda olur o. Gözünde danalar manalar da uçuşabilir. Sonra hepsi geçecek ama canım bir şey istiyor mu mesela? Açlık hissin var mı?
Yok, hiç hissetmiyorum.
İlginç değil mi? 2 gün oldu, 3 gün oldu.
Zaten suyu içtiğimde böyle sanki bütün her şeyi yemişim gibi burama kadar tok hissediyorum.
Yani evet, biraz açlık hissettiğinde bir kaşık çorba içtiğinde, biraz komposto içtiğinde doyacaksın.
Evet.
Tamam.
Doyuyorum hemen zaten.
Hadi bakalım, sonra birinci ayda gene video çekeceğiz. Aradaki farkı anlatacaksın.
İnşallah. Hadi bakalım kaç kilo vermiş olacağız.
Evet, görüşürüz.
Teşekkür.